Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'dan yeni haberler paylaşmaya devam ediyoruz. Dizinin 32. bölümünde düğün var ve düğün hazırlıkları tam hızıyla devam ediyor. İşte düğün hazırlıklarından kamera arkası görüntüleri de sizlere iletiyoruz. Herkes tabii ki düğünde Suna'nın kaçacağını veya Abidin'in Suna'yı kaçıracağını düşünüyor. Bakalım neler olacak. Tabii herkes cuma akşamını beklemekte. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler almak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.